Burada iki tane dilim var. Birisi sıfır biri alt string olarak içeriyor. Bu L bir. Diğeri de bir üzeri m, sıfır üzeri m, m m birden büyük dili. L bir yazalım. L bir işte mesela sıfır bir olabilir. bir sıfır bir olabilir. sıfır sıfır bir bir olabilir. Yani şu sıfır bir olacak mutlaka diye gidiyor. İşte bu L iki yazalım. Ee, bir sıfır olabilir. Ee, işte bir bir sıfır olabilir. bir bir sıfır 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 olabilir diye gidiyor. Bir de L bir çarpı L iki, yani çarpı değil de concatenation dediğimiz. Mesela bu ne demek? L birin sonuna L ikileri ekle. Yani mesela sıfır bir var burada. Bunun sonuna diyelim ki şuradan şey ekliyorsun. bir sıfır ekliyorsun. İşte buradaki tüm e, language'deki tüm stringlerin sonuna bu language'deki stringleri ekleyebiliyorsun tek tek. Bunun peki D F A'da sonlu makinede nasıl gösterebiliriz? E, mesela çizelim L biri. Bu L bir sıfır biri alt string olarak içerecek. İlk başta istediği kadar bir gelebilir. Eğer sıfır gelirse ben bunu sayıyorum. Ha, yani aklımda kalmalı çünkü sıfır bir arıyorum. Şu dakikadan sonra istediği kadar sıfır gelebilir. Ama bir gelirse bunu da cebe atıyorum ve finale gidebiliyorum. Burada da sıfır bir istediği gelsin çünkü ben bir tane sıfır bir elde ettim zaten. Bu L birin gösterimiydi. Şimdi bir de L ikiyi çiziyorum. İşte burası A, başlangıç durumu. bir N sıfır M, ikisi de birden büyük. Yani e, başlangıç durumu e, final durumu olamaz. Epsilon'un sahipliği bu değil. Şimdi bir geldi. Başlangıçta sıfır gelebilir mi? Gelemez. O yüzden sıfırı dead state'e attım. Dead state'in sıfır ve birde nereye gittiğini gösterdim. B geldi. Şu dakikadan sonra istediği kadar bir gelebilir. Çünkü birin sayısının bir taneden büyük olmasını istiyoruz. En büyük bir çünkü. Bir tane daha sıfır gelirse bunu da yeni bir duruma atıyorum. Çünkü bunu bir sıfır arıyorum ben. Şu dakikadan sonra istediği kadar sıfır gelebilir. Ama bir tane bile bir gelirse yasak duruma, dead state'e gider. Şimdi bunun gösterimi de böyle. Burası da final durumu bildiğiniz gibi. Şimdi bunu buna nasıl bağlayacağım? Çok basit. Bunun final durumunu, üstteki L birin final durumunu bunun başlangıç durumu yapacağız. Yani burasını, şurası final durumu olmayacak da Burası e, buraya X, Y, Z diyelim, kafanız karışmasın. Mesela bu X'i buraya aldım. Bu X bir de nereye gidiyor? Y'ye gidiyor. Ya aslında çizmeme bile gerek yok. Anladınız. Bu bir de buraya gidiyor. İşte sıfır da nereye gidiyor? Z'ye gidiyormuş. Buraya çekiyor mu kamera? İnşallah çekiyordur. Aynısını yapıyorum yani. Ee, sadece D F A'da böyle gösteriyoruz. Yani birincinin son durumunu ikincinin başlangıç durumu yapıyoruz ve gösteriyoruz. İşte burada yasak bir durum olacak tabii. Şöyle tabii sığmadı buraya şimdi ama. Yasak durumda mesela burada W var. sıfır, bir, işte burası sıfır olursa, işte buradan bir gelirse yasak durum falan. Bu yeni çizdiğim şey ne oldu? Makine gösterimi. L bir değil de L bir çarpı L iki oldu. Bir de e, tersi var. Language'in complement'ini daha önce bir soruda çözmüştüm. Language'in complement'i çok kolaydı. E, sadece e, işte final durumunu, final durumu olmuyordu. Final durumu olmayanları da final durumu yapıyorduk. Complement'te. Reversal'da da mesela bu language'in içinde bu language'den örnek vereyim mesela. L bir ne olabiliyordu? İşte sıfır bir olabiliyordu. sıfır sıfır bir olabiliyordu diyelim ki sıfır sıfır bir bir sıfır bir olabiliyordu diye gidiyor. Sonsuz bir language. <clears throat> Bunun tersi de sadece bunun ikisi yer değişiyor. Yani yer değişmiyor da nasıl desem. Yani sondan yazıyorsunuz. bir sıfır oluyor işte. yüz oluyor. yüz olmuyor da bir sıfır sıfır oluyor. bir bir sıfır sıfır oluyor. Bu ne oluyor? bir sıfır bir bir sıfır sıfır oluyor. Bu kadar.